Bir ödül törenindeyiz. elli yedincisi düzenlenen mükemmel bir ödül töreni. Neler söylemek istersiniz diyelim.
Evet. Vallahi heyecanlıyım burada olduğum için.
Hı hı.
Ee, yapımcısı olduğum kısa film aday. Dilan hakkında konuşmalıyız. Onun için geldik ekiple.
Hı hı.
O yüzden heyecanlıyız. Bakalım.
Nasıl bir kısa film oldu? Birazcık bahsedebilir misiniz? Sizle ilgili bir yer mi var yoksa hani?
Ee, benle ilgili bir yer yok. Ortak yapımcımızın adı Dilan.
Hı. Hı.
Yönetmenimizin adı Şilan. O yüzden böyle bir isim koymak istedik.
Hı hı.
Ee, ama genelde hepimizle ilgili bir film.
Hı hı.
Yakında zaten Mubi'de olacak, o yüzden izleyebilirsiniz.
Konusu ne?
<laughs>
Çok merak ettim bu arada. Yani tam olarak neyi vurguluyor? Daha çok böyle punchline'ında ne var? Çok kısa.
Yani e, biz Taşra'da varoluş sancısı çeken erkek dramı izlemekten biraz sıkıldığımız için e, gidik kız filmi yapmak istedik.
Hı hı.
<laughs> O yüzden öyle bir film.
Biz de merakla bekliyoruz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun bu arada. Geçti birazcık ama.
Teşekkür ederim. Sağ olun. E, ama bununla ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Bence bugün kutlanması gereken bir gün değil.
Hı hı.
E, bir hatırlatma günü aslında.
Hı. Aslında her gün
O yüzden ben kutlamaya çok e, bir tık karşıyım bugünü. Hatırlamamız gerekiyor.
hem çiçekler geldi mi peki size? Hani hayat arkadaşınızdan özellikle onu soralım.
Yok, ben sevmiyorum çok Kadınlar Günü'nde <laughs> çiçek almayı.
Nasıl kutladınız peki beraber? Onu da soralım.
Annemle, annemle beraberdim.
Ha, annenizle kutladınız. Hı hı. Neler hissetti peki anne de sizin gibi dünya güzeli bir kadın yetiştirmiş, çok güçlü bir kadın.
Ya çok teşekkür ederim, sağ olun.
Gözleri doluyor mu mesela sizin projelerde gördükten sonra? Duygulu anlar yaşıyor mu ya da arıyor mu sizi, konuşuyor musunuz?
Ya hep annem de öyle, babam da öyle.
Ha, süper. Birlikteliği İnşallah diyelim.
Hep yanımda olurlar umarım. <laughs>
Birlikteliği soralım son olarak ve gösteri başlıyor. Çok iyi giden birlikteliğiniz var deyip kapatalım.
Evet, her şey yolunda. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun, görüşürüz.
<laughs> Hoşça kalın.
Ne demek?